Listemizdeki dördüncü işaret derin tanıma ve anlama. İkiz alev bağlantılarına özgü olan dördüncü özellik, geleneksel ilişkilerin sınırlarını aşan bir tanıma ve anlayış düzeyiyle karakterize edilir. Bu derin bağlantı, gizemlerin bol olduğu ve yalnızca ikiz alevlerin bu karmaşık arazide gezinmek için haritaya sahip olduğu kozmosun keşfedilmemiş derinliklerine benzetilebilir. İkiz alev ilişkisinde partnerler birbirlerini varoluşlarının özüne ulaşarak varlığın tüm seviyelerinde ve katmanlarında tanır ve anlar. Bu bağ genellikle romantik ruh eşlerinde bulunan yüzeysel bağların ötesine geçer. Bu ruhun en derin yönlerine nüfuz eden, derin, her şeyi kapsayan bir anlayıştır. Bu işaret Dolores Cannon'ın ruhani yolculuğuna dair keşifleriyle yankılanır. Onun görüşlerine göre ikiz alevler tanışmadan hemen önce başkaları tarafından görülmedikleri ya da tam olarak anlaşılmadıkları hissine kapılır. Bu eksiklik duygusu sadece bir bağlantı özlemi değil, sadece bir ikiz alevin sağlayabileceği türden bir anlayış için derin, ruh düzeyinde bir özlemdir.